Arkadaşlar merhaba, ben Fail Client'in sahibi Depedria. Bugün size nasıl Time'de otomatik enchant botunu kullanabileceğinizi göstereceğim. Çözünürlüğünüzün 1166 178 olması gerekiyor. Daha sonra işte 1166 178 yapabileceğinizi hemen göstereyim. Display settings istiyorsunuz. Buradan görüntü çözünürlüğü 1166 178 yapıyorsunuz. Ve kapatıyorsunuz. Ardından oyuna dönüyorsunuz. Oyunda bu şekilde bakın. Tam ekrandan normale alıyorum, büyütüyorum. Bu şekilde. <laughs> 89 13 şifreye girelim. Program başlatıyorsunuz. Size verdiğimiz kullanıcı adı ve şifreye giriyorsunuz. Login'de de set bas. Ben bugün Diamond set basacağım. Diamond set. Enter diyorum. Koruma 4 geldi bastı. Koruma 4 geldi bastı. Neyse arkadaşlar. İstediğiniz enchant'a basabilirsiniz buradan. Aynen buradan da koruma gelse. Bassın, hemen kapatacağım videoyu. İşim var çünkü. Aynen buna da basılmış. Tamamdır, videoyu kapatıyorum. Discord adresimiz açıklama linkinde ve sağda solda görebilirsiniz. Discord burada. Satın alın fiyatlar. Günlük 40 TL, haftalık 85 TL, aylık 160 TL, sınırsız 480 TL. Şu anda indirimde. Güncellemeler vesaire. Duyurular. Kurallarımız. Ve customer. Burada satın aldığınızda görebileceğiniz odalar. Bu şekilde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.